Arkadaşlar, bugün sırf sizin için kafa topu yükledim. Bakın, oyunu hiç bilmiyorum. Biliyorum aslında. Bir tane arkadaşımın evine gitmiştim. Arkadaşımın evine gittiğimde biraz görmüştüm ama hala karışık. İsterseniz bunu seri de yapabilirim. Bir tane Ahmet diye bir tane arkadaşım var. O istemişti. Yani hepsi sırf sizin için. Bakalım. Gidiyordum. Nasıl başlayacak acaba? Onu bile merak ediyorum şu an. Şimdi başlamadı. Dur. Bug'a mı girdi lan? Dur bekle, ben şu tableti sıfırlayayım. O bayağı bir şey var. Bence bug'a girmiş. Tamam. Başlıyor. Bu niye başlıyor? Aha, başladı. Ne oluyor şimdi? Git. Müziğe bak. Tamam, kabul ediyorum kardeşim. Bunu bir seri yapabiliriz bu arada. İzin vermeyeceğim. Gerek yok bildirim vermesi. Aa, başladık. Ne oluyor?
Gösterilen alana ilerle.
Tamam. İlerledim.
Şimdi de geriye doğru ilerle.
Gidiyorum.
İşte bu. Şimdi zıpla. İyi gidiyorsun.
Tamam, güzel.
İlerle ve topa şut çek. Harika.
Of.
İşte gol.
Böyleymiş.
Şimdi de yerden şut çek. Süper. O nasıl gol öyle?
Tamam. İyiymiş lan.
Şimdi bir antrenman maçı yapalım. Bakalım ne kadar yeteneklisin.
Tamam kardeşim. Başlayalım. Bu kim lan? Tamam.
Süper güçleri kullanmak için iki süper güçten birini kullan.
Tamam. Lan bu ne? Oo! İyiymiş lan. Oo! İyi lan ama bunun illaki kolay olması lazım. Oo! Sevdim lan. Eğlenceli. Gel bakalım. Lan ben salak mıyım oğlum? Şöyle biraz yerden. Aa, kazandım.
Harika. İlk maçını kazandın.
İyiymiş lan. Bunlar ne? Artık seni destekleyen taraftarın var. Şimdi kendi stadyumunda maç yapabilirsin. Seçtim. Buzlama. Büyük kafa, tamam. Süper. Bayağı sevdim lan. Şimdi biz burada mıyız? Güçler. Tamam.
Şimdi seviye oldu. He. Saniyesi 2 oldu. İyiymiş. Seviye atlamak için DP. Deneyim puanı kazanmak gerekiyor. Yüksek seviyelerde markette daha güçlü karakterler ve aksesuarlara ulaşabiliriz. Tamam. Güzel. Ne oluyor şimdi? Seviye 2. Uuu. Ne gelecek bundan? Açtım. Uuu. Bu şimdi kart mı? Bu benim karakterim oldu. Bunun hep aynı şey geliyor. Yine. Bunlar neydi şimdi? He, yeni karakter verdi bana. Tamam, bunu seçeceğim. Bunu oynayalım. Oo, maçları kazanan adamları tamamla, sürpriz paketi topla. Tamam. Sosyal neymiş? Tamam, burası boş ver. Oynayalım şimdi. Alan. Lan şu an bu ligde oynuyorsun. Alt tamam. Yüksekleri yükselerek daha fazla ödül kazanırsın. Ligin yükselme bir. Ligde sıralaman burada yer alır. Tamam. Beni galiba hemen rastgele bir kulübe attı. Takım kurmak ya da takıma katılmak için 11 seviye ulaş. He. He, şu an ben takımda değilim. Tamam, maça başlayacağım. Oo. Ay, bu ne? Aa, yine aynı kişi geldi. Tamam. Ben buyum. Tamam. Lan bu ne? Ya saçmalık bu ya. Tak. Lan git. <laughs> Tak. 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 Oo! <laughs> Bayağı sevdim lan. Tak. Çu çu. Tak. Kafayla vurmayı sevdim bu arada. Ah, bitti. Kazandım. Evet, kazandım. Woohoo! Reklam arası. Reklam arasında mı var burada ya? Geç şunu Allah aşkına. Tamam, süper. Yine başladık. Ne oluyor şimdi? Aa, yine paket verdi. Oo! Ne gelecek? Bu ne lan? Uzay efsanevi geldi. Uzay askeri. Robotnik efsanevi. Oo!
Tamam. Eve gideyim. Onlar bana geldi mi şimdi? Onlar kostüm mü? Toplayayım. 5 elmas. İyi. Gerek yok. Şimdi karakterler var. Kostümler. Tamam. Sampon, şapka. Evet tamam. Kostüm bunlar. Oo, iyiymiş lan. Tamam. Video bir 10 dakika olsun sonra bitir. Şimdi şöyle sosyalde bir şey diyor. Arkadaş ekle. Aa, Kral Yusuf. Tamam o zaman 11 seviyeye ulaştığım zaman arkadaşımın kulübüne gideceğim. Orada bir tane daha arkadaşım var. Bir tane daha da arkadaşım var. Oraya gideriz. İyiymiş lan burada market. He, sıradan paket alalım mı lan? Bu ne? Şimdi kazı. Ücretsiz kazı kazı. Tamam arkadaşlar, ben şimdi bir tane reklam izleyip geliyorum. Tamam arkadaşlar, ödül vermiş. Şimdi gidelim. Aa, gidemiyoruz lan. Tamam, burayı sizlerle bekleyelim o zaman. Çok saçma bir reklam yani. Bunu izlemeye ne gerek vardı ki bilmiyorum. Tamam arkadaşlar, şimdi kazı kazını aldık. Ben şunu seçmek istiyordum. Şimdi kazıyorum. 500 altın güzel. 250 altın. Oo. Aa, yine 500 altın. Hadi 500 altın kazanalım. Evet. 500 altın kazandım. 10. Tamam güzel. 500 altınımızı kazandık. Bayağı iyi oldu. Topluyorum. Süper. 7 saat sonra bir tane de ücretsiz kazı kazan verilmiş. Tamam. Şimdi ben ne kadar elmasım var? Bilmiyorum ki. 5. Ben buradan sıradan paket alacağım. Alacağım bir tane. Şimdi açıyorum. Açtım. Ne geldi? Winnie tamam. Hızlı Woody. Oh. Kral Fodet. Önünden. He. Bunu yükseltebiliyoruz o zaman. Tamam. Bir tane daha almaya gerek yok. Alamıyoruz zaten. Ama burada bir şey diyor. Oo. Bir tane de ücretsiz paket varmış. O zaman ben yine bir tane reklam izliyorum arkadaşlar. Reklam izleyip çok iyi şeyler açacağım. Arkadaşlar işte o ana geldik. Buradan efsane şeyler gelecek. Açtım. Ve bunlar veriyor mu? Oo. Oo. Oo, Robonik efsanevi.
Anladım şimdi. Eğer bu kartlardan biraz daha toplarsak bu efsanevi kostümü alacağız. Güç de veriyormuş. İyi. Tamam, bence bayağı iyi oldu. Çıkalım şuradan. Karakterler. Ben bunu güçlendirmek istiyorum. Lan düz. Ya Allah. Tamam. Yetenek kartlarını. Seçili olan karakterine uygun yetenek kartları burada gösterilir. Evet tamam. Bu karaktere özel kartları verebiliyoruz. Yükseltmeyeceğim. Yetenek kartlarını slotları yerleştirebilir ve kullanmaya başlayabilir. Evet tamam. Karakterin son seviye yükselttiğinde görünüm değişiklikleri burada görebilirsin. Tamam. Ben şimdi şeyi geliştirmek istiyorum bunu. Geliştireceğim. Güzel. Seviye 2 oldu. Aa bak şimdi buraya bir şey alabiliyorum. Ne alayım? Bu yetenek kartına henüz sahip değilsin. He. Bu kartlara sahip olmamız lazım. Tamam, bir kere daha geliştirdim. <clears throat> 3 seviye. İyi. Bayağı iyi. <clears throat> Yetenek kartlarım geldikçe buradan kart alabileceğim. Tamam. <clears throat> Bayağı iyiymişim. <clears throat> Bu arada bir de bir karakterle oynamak istiyorum ben. Seninle geliştirelim. Ya da yok ya. Ben biriktireceğim. Seçtim. Bir başta seninle oynayalım, sonra videoyu bitirelim. Maça başlıyorum. Bayağı güzel oyunmuş bu arada. Tamam, çok zor bir gelmez inşallah. Oo, bu kim lan? Ayağa bak. Ben buyum, tamam. Büyük kafayı deneyeceğim. <laughs> Aa, o kadar kısa mıymış? Hayır. Of ya. Ya dislike fare. Ben onu çok geliştirmiştim ya. Oo! Emoji nasıl atıyorsun yani oradan? Tak. <laughs> Mal mıyım lan ben? Tak. Tak. Çık oradan çık. İnşallah kendi kalene gol atarsın. Oo! Oh, do, do, do. Yak. <laughs> Salak kafasından değdi. Tak. Ve tak.
Tak tak. Ve tok. Lan çık. Oo, kazandım dostum. Hadi çık bakayım maçtan. Tamam. Ne oldu ki lan şimdi, neyse. Yine reklam geldi. Vallahi kafayı yiyeceğim ben. Sonunda reklam bitti arkadaşlar. Seviye atladım. Seviye 3. Tamam. 250 altın. Süpermiş la. Ne kadar altın var? 1075. Daha ben yine kart açmak için bekleyeceğim. Oha, bu ne? <laughs> Havacık karakterini. Aa, bu ne, paralı alamayız. Sezon bileti. Burada oyuncu ne oluyor? Neyse. Biz bunu oynamayı yarın bakarız arkadaşlar. Oyunu bayağı beğendim. İsterseniz devamını çekeriz. Hatta bu oyun bence bir seri olsun arkadaşlar. O zaman hadi bay bay dostlarım.